Öncelikli olarak hepiniz hoş geldiniz. Ben futbol yaşantım boyunca saha içinde her zaman mücadele ettim. Bana verilen yeteneklerin ben bilincinde hareket ettim. Trabzonspor'da benim üçüncü sezonum. Bordo mavili formaya büyük bir aidiyetlik duygusuyla bağlıyım. Ancak ne var ki ee, son lig maçında duygusal bir an yaşadım. Bundan dolayı da e, bu olayın sonrasında da bana destek olan başta e, hocamız Mustafa Reşit takım arkadaşlarıma ve taraftarlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Bu teşekkürün ardından da özür dilemem e, gereken insanlar da var. Başta ben Sayın Başkanımız İbrahim Hacı Osmanoğlu ve Teknik Direktörümüz Mustafa Reşit ve takım arkadaşlarıma sonrasında da taraftarlarımızdan özür diliyorum. Ben her zaman bu forma için mücadele ettim. Bundan sonra da Allah'ın izniyle o sahada elimden gelen en iyisini yapıp mücadele edeceğine ben söz veriyorum buradan. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize ben çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Hassasiyetiniz için. Buyur. Diğer tarafa geçersen belki daha iyi olur. Burada çok çatlasıyor. Sen. Bir